Sevgili basın emekçileri, bugün buraya Eğitim İş Sendikamızın sağlıklı eğitim, güvenli okul konulu basın açıklamasına hoş geldiniz. Bilindiğiniz üzere her okul açılışında okullarımız çöplüğe dönmekte. Temizlik için yeterli görevli verilmemekte. Ve sadece okul açıldığında değil, yıl boyu okullarımıza güvenlik elemanı verilmemektedir. Bugün buraya belki çok nadir olacak ama Eğitim İş Sendikası olarak kendi özlük sorunumuzu, öğretmenlerin, eğitim emekçilerin özlük sorununu öne çıkarmaktan ziyade öğrencilerin, okulun, eğitimin temel sorununu öne çıkarmak için geldik. Hepimiz biliyoruz ki sağlık ve güvenlik en temel ihtiyaçlardandır. Bundan asla vazgeçemeyiz. Sağlığın ve güvenliğin emin olmadığı bir yerde eğitim zaten asla düşünülemez. Eğitim İş olarak bugün okullardan gelen öğretmen arkadaşlarımız, okul idarecilerimiz çöplerimizi toplayıp geldik arkadaşlar. Şu anda gördüğümüz gibi okullardaki çöpler, süpürgeler, temizlik malzemeleri, temizlik ürünleri pankartımızın önünde duruyor. Biz çöplerimizi Milli Eğitim'in önüne koymaya getirdik. Çöpleri okullardan toplamayan Milli Eğitim'in ya da bakanlığın önlerine çöpleri getirdik. Buyursunlar, görsünler. Şimdi konuyla ilgili açıklamayı öncelikle aramızda olan
Eğitim Bakanlığı'nın ihmalkar tutumu nedeniyle alarm vermektedir. Yaklaşık 20 milyon öğrencinin eğitim öğretim yılına başladığı bu dönemde okullarımızda temizlik ve güvenlik personeli eksiklikleri hem eğitimin niteliğini hem de çocuklarımızın sağlığını ciddi şekilde tehdit etmektedir. Eğitimde tasarruf olmaz. Çocuklarımızın geleceği, sağlığı ve güvenliği siyasi hesaplara kurban edilemez. Eğitim İş olarak okullarda gerekli hijyenin sağlanması, temizlik sorunlarının giderilmesi, okulların daha güvenli olması, iş gücü uyum protokolünün iptal edilmesi, temizlik ve güvenlik personeli ihtiyacının kalıcı kadrolu personelle sağlanması için Eğitim emekçileri, demokratik kitle örgütleri ve velilerimizle birlikte tüm Türkiye'de alanlardayız.
Sağlıklı eğitim, güvenli
Eğitim, güvenli, eğitim, okul. Aydınlık yarınlarımızın güvencesi çocuklarımızın yetiştirildiği okullar tam anlamıyla kaderine terk edilmiş durumda. Eğitim İş olarak yıllardır okulların temizlik ve güvenlik ihtiyaçlarının giderilmesi için işinin uzmanı insanların kadrolu biçimde istihdam edilmesi gerektiğinin altını çiziyoruz. Özellikle pandemi sürecinde okulların hijyenik olmasının önemi herkesçe kavranmış olmasına rağmen ve okullarımızda artan şiddet olayları koca bir tehlike olarak gözümüzün önünde büyürken Milli Eğitim Bakanlığı bu sorunlar karşısında bugüne dek bir çözüm iradesi göstermemiştir. Bugün ise sorunu daha da beter hale getirmeyi seçmiştir. 29 Ağustos 2024 tarihli resmi gazetede yayınlanan iş gücü programlarının yürütülmesine ilişkin usul ve esaslar hakkında yönetmelik, kamu kurumlarında kalıcı istihdam yerine geçici ve düşük ücretli sömürünün önünü açmıştır. Bu yönetmeliğe göre haftanın 3 günü 8.447 liraya çalıştırılacak kişilerle okulların ne güvenliği ne temizliği sağlanabilir. Üstelik bu asla kabul edilemeyecek bir emek sömürüsüdür.
İnsanca ücret, insanca.
Asgari ücretin açlık sınırının ve resmi enflasyon oranlarının bile altında kaldığı bir ülkede bizzat devleti yönetenlerin herhangi bir iş için asgari ücretin altında bir ücret teklif etmesi utanç vericidir ve hukuksuzdur. Üstelik Milli Eğitim Bakanlığı tarafından cazipmiş gibi ambalajlanan bu sistemin işsiz yurttaşlar tarafından dahi ne kadar kabul edilemez bulunduğu sendikamıza yurdun dört bir yanından gelen telefonlarla ispat bulmuştur. Hemen her ilden birçok okul yöneticisi bu koşullarda çalışacak insan bulamadıklarını, gelenlerin de okulları ve şartları görüp bir daha dönmemek üzere okuldan çıktığını anlatıyor. Yani okulların sabun, tuvalet kağıdı gibi hayati ihtiyaçlarını bile gideremeyip bu ihtiyaçları velilerin sırtına yükleyen bakanlık artık okulların temizliğinden tamamen elini çekmiştir. Eğitim İş olarak Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin hakkında görevi ihmalden suç duyurusunda bulunduk. Dün bu konuda farkındalık yaratmak, kamuoyunu bilgilendirmek için sosyal medyada seferberlik başlattık.
Bugün okullarımıza sağlıklı eğitim, güvenli okul kokartlarıyla giderek iş yerlerimize eylem alanımızı yaptık. Şimdi de Türkiye'nin her ilindeki meydanlardan sesleniyoruz. Savaşlarda bile hedef alınamayan, dünyanın en güvenli binaları olması gereken devlet okullarının pisliğe ve dış tehditlere terk edilmesini kabul etmiyoruz.
Bakan istifa! Bakan
Okula gelirken hangi hastalığı kapacağımızı, kim tarafından şiddete uğrayacağımızı düşünmek istemiyoruz. Sağlıklı eğitim ve güvenli okul, eğitim emekçileri için de öğrencilerimiz için de bir haktır. Bu haktan vazgeçmeyeceğiz. Kendi lükslerini itibardan tasarruf olmaz tekerlemesiyle örtmeye çalışanlara bir ülke için okulların pislik içinde olmasından, 3. sayfa haberlerinin rutin mekanları haline gelmesinden daha büyük bir itibarsızlık olamayacağını hatırlatıyoruz. Eğitim İş olarak burada, kamuoyu önünde Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'e sesleniyoruz. Hamaseti bırakıp görevinizi yapın. Bilin ki bu konunun unutturulmamasını sağlayacağız. Sadece yargı alanında değil, her alanda mücadelemizi sonuna dek sürdüreceğiz. Sağlıklı eğitim, güvenli
Yapması gereken okullarının eğitim öğretimi hazırlanmasıdır. Boyası, badanası, çatısı, camları, tuvaletleri, bütün temizliğiyle, hijyeniyle eğitim öğretimi hazır hale getirerek eğitim öğretimin başlamasıdır. Ama öyle görüyoruz ki şu anda okullarımızda özellikle evinden, ailesinden sonra ilk defa okula gelmiş birinci sınıf öğrencilerimiz için, okul öncesi öğrencilerimiz için okullarda yine temizlik görevlisi yok. Onlara sağlıklı bir ortam maalesef sunamıyoruz. Şimdi burada bu ülkeyi yönetenlerin buradan çok samimice bir öneride bulunmak istiyoruz. Devletin Milli Eğitim Bakanlığı'na ayırmış olduğu bütçe 1 trilyon 92 milyar 129 milyon. Bunlar içerisinde şu anda örgün eğitimde görev yapan, okula devam eden 15 milyon 887 bin evladımız var. Özel okullarla, sözleşmeli ve ücretli öğretmenlerle beraber bu 20 milyona yaklaşıyor. Birçok Avrupa ülkesinden daha fazla nüfusa sahip olan bu eğitim ordusunun ihtiyaçlarını karşılamak için bu bütçe içerisinde sadece her öğrenci için 1000 lira, okullar eğitim öğretime başlamadan ayrılan okul bütçesi oluşturulduğu zaman bunun toplam maliyeti 15 trilyon 887 milyar liradır. Şimdi bunun bütçe içerisindeki oranı 1.45. Şimdi siz 1.45'i bu Milli Eğitim Bakanlığı bütçesi içerisinden çocuklarımızın eğitim öğretim için, okullarımızın temizliği ve güvenliği için ayıramıyorsunuz. Ama öbür taraftan sadece göç idaresi için bu ülkenin kaynaklarından, bütçesinden aktarılan para 21 milyar liradır. Yani 15 milyar 887 milyon lira ile Çok daha düşük bir rakamı okullarımıza ayırarak okul bütçesi oluşturduğu zaman Milli Eğitim Bakanlığı çocuklarımız da, öğrencilerimiz de, öğretmenlerimiz de, okul yöneticilerimiz de daha sağlıklı bir ortamda eğitim öğretim görecek. Velileri de adeta, çünkü artık okullarımız ticarethane gibi, maalesef okul idareci ve öğretmenler tahsildar konumuna gelmiş, çocuklarımız ve velilerimiz de müşteri konumuna gelmiş. Zor koşullarda yaşamını sürdüren velilerimiz için de çocuklarımız için de bu okul bütçesinin oluşturulması bir çözüm yoludur, tek çıkış yoludur ve çaredir diye düşünüyoruz. Buradan da Milli Eğitim Bakanlığı'na bir çağrıda bulunmak istiyoruz. Bu yıl 20 bin öğretmenin atamasının yapılacağı söylendi. Bu yaz döneminde 23 bin öğretmenimiz emekliye ayrılmıştır. Bu 20 bin öğretmenin atamasında baz alınacak veri KPSS sınav sonuçlarıdır. Şimdi KPSS sınav sonuçları ile 20 bin öğretmen ataması yapılacak denildiği halde bugün 16 Eylül hala bu öğretmenlerin ataması yapılmamıştır. Yani çocuklarımız birçok yerde öğretmensiz öğretmenini beklemektedir. Öğretmen adaylarımız da çocuklarına ulaşmanın sabırsızlığı içerisinde beklemektedir. Şimdi buradan soruyoruz. Bu atamayla ilgili söylenen ortada ciddi bir takım iddialar var. Bir, KPSS puanı ile mülakat, sözlü mülakatta alınan puanların ortalaması bu atamada baz alınacak. Siz KPSS puanından düşük olan öğretmen adaylarını kendi yandaşlarınız olanların sözlü mülakat sınavındaki puanlarını yüksek göstererek burada bir eşitsizliğe, bir adaletsizliğe yine yakınlarınızı ayrıcalıklı hale getirmek mi istiyorsunuz? Bu sorulardan bir tanesi. İki, özellikle Maliye Bakanı'nın tasarruf genelgesi kapsamında bu atamanın geciktirilmesi yönünde bir takım iddialar var. Tasarruf tedbirleri kapsamında bu atamanın geciktirilmesi yönünde bir takım iddialar var. Bu iddialar doğru mudur? Buradan şunu söylüyoruz. Bir tasarruf yapılacaksa umudumuz geleceğimiz ve gelecekte bu ülkeyi teslim edeceğimiz yaşam kaynağımız olan